Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar benden son dönemde çok fazla Quinfall incelemesi yapmamı istediniz. Oyun erken erişime çıktı, nasıl bir şeymiş bir bak. Hani bakayım, inceleyeyim, birazcık da hakkında konuşayım istediniz. Arkadaşlar bu videoda öncelikle oyunun herhangi bir videosu olmayacak. Yani arkada bir arka plan dönmeyecek. Birazcık vlog tarzında olacak. Neden? Şimdi biz oyunları incelerken incelediğimiz birçok etken var. Yani ben naçizane bu işi Avrupa standartlarda yapmaya çalışıyorum. Yabancı, büyük böyle inceleme yapan siteler, dergiler nasıl yapıyorsa o şekilde yapmaya çalışıyorum. Durum böyle olunca şöyle bir düzlem ortaya çıkıyor. İncelenebilecek bizim ayırdığımız faktörler var. Videolarımda görmüşsünüzdür. Gizli bir şey değil bu. P V E, P V P, U I dizaynı, U X dizaynı belki onun altında, karakter dizaynı, karakter kişiselleştirme opsiyonları, harita, mob çeşitliliği, özgünlük, oynanabilirlik, bunun gibi birçok etken var. Şimdi aklıma gelmeyenler de vardır. Önümde bir metin böyle okumadığım için çok şey yapamıyorum ama yani demek istediğim şu. Ben bu oyunda tam olarak neyi eleştirebilirim? Şimdi demek istediğimi baştan anlatayım arkadaşlar. Oyun işte çıktı, beğenildi, beğenilmedi, Steam'de bir sürü tartışma var falan. Yani size ben kendi bu konuda ancak fikrimi söyleyebilirim. Şöyle bir olay var. Orada çalışan birçok insan vardır eminim. Onların emeklerini bir kenara koyuyorum. Yani onlara ilk başta tenzih ediyorum ama ortada büyük bir amatörlük var. Birinci amatörlük şu. Benim düşündüğüm bu en azından. Siz Türkiye'de bir Türk oyun yapım şirketi olarak bir oyun çıkartıyorsunuz. Bunu çıkarttığınızdan kimsenin haberi yok. Yani kendi P R çalışmanızı bırakın, yayıncıların bile haberi yok. Şunu anlayabilirim. Bütçe yok. Burada da şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Ben kendi adıma bu soruyu sorabilirim. Ya Totik, biz oyunu erken erişime çıkartıyoruz ki asla erken erişimde olmaması gereken bir oyun. O en fazla alfa, hadi bilemedin kapalı beta falan yani. Hani erken erişim denilebilecek bir şey yok. Erken erişim dediğimiz şey Path of Exile erken erişimde mesela. Hani oradan bir şey yapın. Parantezi kapatıyorum. Deseydiniz ki ya Totik bütçe yok veya falanca yayıncılara mail atın. Ya bütçemiz yok. Biz şöyle şöyle sıkıştık ama oyunu da şu aşamaya getirdik. Hem gelin bir bakın hem de sizlerden yayın talep ediyoruz veya video talep ediyoruz. Ya. Şimdi bunu yazdığınızda yayıncılar size geri dönüş yapmadı mı? Bunu niye amatörlük olarak söylüyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar yıl iki bin yirmi beş oldu. Artık pazarlamanın değerini benim burada size anlatmama gerek yok herhalde. Aranızda pazarlamacılar, reklamcılar benden çok daha iyi bilenler vardır. Böyle bir ortamda sen oyunu çıktı diye lanse ettiğin gün, ki erken erişim bir çıkıştır bana kalırsa kim ne derse desin, oyununu Türkiye'den oynayan birkaç tane yayıncı var. Tahmin ediyorum onlar da kendi çabalarıyla falan bir şekilde girip hani oynayan kısmı da çok <laughs> tartışmalı ama hani yayın yapan birkaç kişi var. Şimdi bunu niye yapıyorsunuz? Sizin eğer amacınız global bir oyun çıkartmaksa en azından yayıncılarla yerli ve yabancı konuşacaktınız. Hadi yabancı anlaşamayabilirdiniz ama yerli olarak en azından birilerinin size desteği olurdu. Bunu kendi adıma söylüyorum. Yani P R tarafında, oyunu tanıtabilme tarafında Tamamen sınıfta kaldınız. Bunun başka bir açıklaması yok. Sınıfta kaldınız. Peki bu niye böyle oldu? Şey diye mi düşündünüz? Bizim oyunumuz işte güzel trailerlar falan hazırladık. İyi kötü tuttu. YouTube'da bir izlenmeye ulaştı. Globalden bahsediyorum. Hiç kimseyle anlaşmayalım. Oynayan oynasın. Giren girsin, girmeyen girmesin. Ya böyle pazarlama stratejisini Tencent yapamıyor ya. Hani bunu düşünen biri varsa <laughs> ve açık söyleyeyim bu şirket toplantısında söylendiyse biri tarafından onu söyleyeni kovun. <laughs> Yani bu şekilde hiçbir yere varamazsınız bakın. Bu kafa yapısıyla bir yere varılmaz. P R tarafı böyle. İkinci taraf, arkada oyun yok. Neden oyun yok? Şahsen söylüyorum, oyunu yapan, orada geliştirme ekibinde bulunan birçok kişi var. Onların emeklerini heba etmek, üzmek istemiyorum. Ve Türk oyun firmalarında bir şekilde gelişmesini istiyorum. Yoksa ya sadece grafiklerden bahsedeyim. Oyunda bir tema yok. Zaten tema denen bir şey yok. Yani falanca yeri biz biyomlara böldük. Bu biyomda şöyle bir lore düşündük. Ona göre inşa ettik falan. Hiçbir şey yok. Öyle dümdüz kod olarak atılmış, yan yana konmuş grafikler. Haritalar bomboş, çok büyük. Hani şey reklam vardı ya, çok büyük haritalar ya, evet büyük ama boş. İkincisi oyunun bir karakteri yok. Yani karakteristik bir renk paleti yok. Grafik olarak söylüyorum karakteri yok derken. Yok oğlu yok. Bak sadece grafikten bu kadar girdiysem ben geri kalanlarına neler neler söylenebilir siz düşünün. O yüzden böyle size otuz dakika video yapıp da ya şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş demenin size bir faydası olmayacağını <laughs> düşündüm. Yani vaktinizi çalmak olacağını düşündüm. Çünkü olumlu söylenebilecek çok az şey var. Belki de hiçbir şey yok. O yüzden ben sadece size biraz derdimi anlatmak istedim. Yorumlara da cevap olsun istedim. Şimdi P R tarafı demiştik. Onu bu tarafa alalım. İkinci yaptığınız hata, yönetim sürecini başaramadınız. Bakın burada yapılacak çok basit bir şey vardı. Oyunu kapalıdan bir şeye geçirmeden önce, yani sen bütün testlerini kapalı yaptıysan ve daha önce oyun çıkartmış bir firma değilsen, karşındaki talebin en azından ne olduğunu idrak edememişsen, burada yapman gereken şu. Yine yayıncıyla da anlaşabilirsin. Hiç fark etmez. Bunu kendin de pazarlayabilirsin. Diyeceksin ki şu tarihte açıyoruz. Bizim oyunumuzu test etmenizi istiyoruz. Stres test yapıyoruz. Stres test nedir biliyor musun? Girersin, N P C'ler de yok olur, başka bir şeyler de olur, serverda çöker, oyunda gider. Amaç budur. Yani oyuna aynı anda kaç kişi girince bir şeyler saçmalamaya başlıyor. Oyun gerçekten ne zaman sıkıntı yaşıyor bunu görebilirsin stres testte. İkinci hatanız bu. Bunu yapmadınız. Yani server'ın kapasitesini ve yapabileceklerini bilmiyorsunuz. Ne kadar bir sıkıntı yaşayacağınızı bilmiyorsunuz. Patır kütür server açıyorsunuz. Şimdi burada haklı diyebileceğim bir konu var. Amazon da bu konuyu başaramıyor. Değil mi? Yani söz konusu M M O R P G olduğunda WoW Classic de başaramadı zamanında. Hani ilk açılanlarda beş sene önce en azından. Sonuç olarak bu kadar büyük firmalar bile başaramamışsa ellerindeki bütçeye rağmen, yani bu ekibin bunu başaramaması normal abi diyebiliriz. Bakın samimi söylüyorum. Evet, server açılışında sıkıntılar oldu, bir şeyler oldu ama bu zaten olabilen bir şey, M M O R P G'lerde oluyor diyebiliriz.
Demek isterdim, diyemeyiz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sunucunuza iki milyon insan girmeye çalışıyorsa bu zaten bunu kaldırabilecek server. Hani nasıl anlatabilirim size? Bu bir çeşit DDoS saldırısı gibi bir şey. Hatta DDoS bile bu kadar etkili yapılamaz yani iki milyon insan tarafından bir yere ping atmak, ki bunlar ping atmıyor. Oradan bir yandan data çekmeye çalışıyor. Şimdi sen bu kadar büyük bir talep varken yapamazsın. Oo ne güzel yapamadı derler. Yani New World'da yapamadı dediler. Ki onu bile yerden yere vurduk ama en azından şeyi biliyorduk, sayıyı biliyorduk. Şimdi siz altı yedi bin bantlarında bu patlayışı gerçekleştiriyorsanız burada bir hata var. Yani biz neyi yanlış yaptık diye düşünmeniz lazım. İkinci yaptığınız hata bu. Üçüncü yaptığınız hata ki bence en büyük hata, neydik ne olduk olayı var ya. Sanıyorum ki bu büyük izlenmeler, oyun çıkmadan önce gelen yorumlar vesaire sizi birazcık böyle mutlu etti gibi hissediyorum. Çünkü oyunun geneline baktığımda hiçbir şey kimseye danışılmamış gibi bir hava yapısı var. Yani danıştıysanız da en azından çok yanlış kişilere danışmışsınız. Çünkü çok basit bir şey söyleyeceğim. Alabildiğine yemyeşil bir map. Yani bak biz Türk'üz hadi destekleyelim, oynayalım falan. Şimdi yemyeşil map koymuşsun. Alabildiğine gidiyor, tamam mı? Üzerinde çok sayılı obje var. Böyle ağaç var, taş var. Hayvanlar var bir yerlerde. Hani object data olarak söylüyorum. N P C'ler dahil. Çok az şey var üzerinde. Çok yaparsan zaten sunucu kaldırmayacak. Az yapmışsın, komik görünüyor. Bunu test ettiniz mi? Yani profesyonel bir ekibe bunu sordunuz mu? Hani bazı firmaların know-how'ından falan faydalanabilirsiniz, onu söylüyorum. Hani biz böyle böyle bir şey yapıyoruz ama hani siz ne yapıyorsunuz, ne düşünüyorsunuz diye sorabilirsiniz. Yerli de olur, yabancı da olur. Bunu belli bir ücret karşılığında yapabilirsiniz ve hani bırakın zaten büyük firmalara sormayı, bunu oyunculara da sorabilirsiniz yani. Hani çok garip bir şey o. Bunu biz dediğim gibi Türküz, hadi yaptık oldu. Sizi destekledik sonuna kadar. Yabancı bir oyuncu girip sizce ki bizden çok daha yüksek şartlara sahipler. Yani bilgisayar olarak, kullanılabilirlik olarak, erişebilirlik olarak vesaire. Global tarafta rekabet ettiğiniz yer orası. Yani World of War adam Guild Wars ikiden çıkıyor, buraya giriyor. Şimdi ne demesini bekliyorsunuz oyuna? Hani çoğunlukla olumsuz yorumu görünce ben o yorumlar şöyle böyle, hani oyun şöyle olmuş demektense en azından firma tarafına bir şeyler yönelteyim istedim. O yüzden bu şekilde kendimi açıklıyorum. Ne demesini bekliyordunuz? Oyun çok güzel ama gelişir falan. Yani oraya erken erişim yazdınız diye böyle mi olması gerekiyordu? Arkadaşlar Rust da erken erişimde. İlk çıktığı sene bile rekorlar kırıyordu. <laughs> Oyun oynanabiliyordu. Dünya kadar içeriği vardı içinde. Şu an en basit örnek Path of Exile denen oyun şu an ortalığı yıkıp kavuruyor. Erken erişimde. Ha burada şöyle bir savunma olabilir. Ya biz o firmalar kadar büyük müyüz değil miyiz? Zaten sorunun temeline geliyoruz. Böyle büyük değilsen M M O R P G yapmayacaksın <laughs> her şeyden önce. M M O R P G işin biraz çetrefilli kısmı herhalde anlamışsınızdır. Ha M M O R P G mi yapıyorsun? Bu kadar büyük sözler vermeyeceksin. İlk tanıtım videomda, ki bu sizin videonuza referans alınarak çekilmiş bir videodur. YouTube'da altmış binin üzerinde izlenmesi var. Oyunda tren de olacak, zaman yolculuğu da olacak, işte İnsanların işlettiği mekanlarda olacak, olacak bu. Şimdi böyle sözler verirsen ve şey de çok önemli. Yani trailer'da kullandığınız görsel temayla oyun arasında da büyük bir kopma var. Hani onu da söylemem gerekiyor. Hadi eleştiriler sonraya kalsın dediğim gibi çok büyük sözler verdiniz. Beklentiyi çok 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 yukarı çektiniz. Beklenti buradaydı abi. Burada gelse bile sıkıntıydı. Siz buradan girince artık ağzınızda kuş tutsanız dayanamazsınız. Yani yapmanız gereken şuydu. Biz böyle süperiz değil de biz indie bir oyun firmasıyız. Kendi kendimize oyun geliştiriyoruz. Yaptığımız şu. Bu kadar senedir uğraşıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Yani bu minvalde bir şeyler yapmak gerekiyordu trailer olarak. Biz triple A title oyun yapıyoruz. Şöyle uçuyoruz, böyle kaçıyoruz deyince sonuç bu oluyor arkadaşlar. Yani Steam'i gördüm ve ben açıkçası üzüldüm. Her ne olursa olsun ben bu videoyu zaten ondan çekiyorum. Türk oyun firmalarını bu pozisyonda görmek istemiyorum arkadaşlar. Bu içime sinen bir şey değil, onu söyleyeyim. Şu saatten sonra ne yapılabilir? Ne yapılmalı? Ola ki benim sözümü dinlerlerse, bu bilmiyorum, bu haddime de değil ama yapmanız gereken şey özür dilemek arkadaşlar. Twitter'dan, bir Steam community'den vesaire senkron bir şekilde aynı anda, yani bakın biz bunu bunu planlamıştık. Bunlar planladığımız gibi olmadı. Bu tarz şeyler yanlış oldu. Hani oyunu iade etmek isteyen varsa edebilir. Biz sizin paranızı şey yapmıyoruz. Biz scam oyun değiliz ki hakkınızdaki algı bu şu an. Her ne kadar söylemek istemesem de yüzde yüz algı bu. Bakın iade etmek isteyen edebilir. Şu saate kadar iade, hatta şu güne kadar iadeleri açtık. Biz sizden özür diliyoruz. Planladığımız bu değildi diye samimi bir özür dileyin. İkinci hamle, oyunu geri çekin ve bir şekilde daha profesyonel ekiplerle çalışın. En azından oyun dizaynı olarak veya P R marketing olarak ne yapması gerektiğini bilen insanları alın arkadaşlar. Birinin en azından ya abi biz M M O çıkartıyoruz, tamam güzel de ya biz test, test yapaydık yani bu nasıl olacak? En azından yaptığın oyuna girdiğinde adamlar bakıp ya bu saçma sapan bir map, yani bu map bize ne anlatıyor şu an? Bunun hikayesi ne? Bu, bu moblar niye burada var? Bakın hazır asset kullanmanıza falan laf etmiyorum. Ben bunları destekliyorum. İşinizi hatta hızlandırıyorsa ne güzel. Ama siz birbiriyle alakasız zibilyon tane <laughs> N P C'yi, yani N P C dediğim monster, canavarlardan bahsediyorum, yan yana koyarsan bunu eleştiririm. Çünkü tematik bir şey yok ortada. Yani bir M M O R P G yok yani rol yapma oyunu oyun. Burada neyin rolünü yapıyoruz? Hani çok belli ediyor her şeyi, sırıtıyor. Yani şu saatten sonra oyunun aslında şusu da güzel, şöyle bir baksaydık. Yani itibar olarak zaten çok kötü durumda oyun. Steam yorumlarına bile baksak, çekilen YouTube videolarına bile baksak. Benim de kalkıp da şurası olmamış, burası olmamış dememin firmaya bir faydası olacağını düşünmüyordum. O yüzden o tarz bir video çekmek istemedim. Naçizane böyle kendi derdimi anlattım Quinfall'la ilgili. Umuyorum gerekli kişilere ulaşır. Yani benim yapabileceğim bir şey varsa da söyleyin yani, ne diyeyim hani <laughs> daha başka ne yapabilirim bilmiyorum. Yani bu güzel bir itibar değil. Bunu umarım temizlersiniz arkadaşlar. Quinfall'dan hariç arka planı sormuşsunuz arkadaşlar. Şatoda oturmuyorum yani. <laughs> Hoş, bunu çok fazla sorun olmuş. Bu internetten buldum bir arka plan. Benim arka planım var normal, yani yapılıyor. Tadilatta orada çok garip bir durumda şu an. İnternetten buldum. Ben gaming room yazdım, buldum, onu koydum oraya. Yani hani benim odam değil.
O konuda başta anlaşalım. Benim böyle beyanım hiç olmadı. Gerçek sanıp hayırlı olsun falan <laughs> diyenler de var. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için, güzel vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Umuyorum ki tüm sorulara toplu cevap verebilmişimdir. Benim Quinfall'la ilgili düşüncelerim, deneyimlerim ve izlenimlerim bunlardan ibaret. Umuyorum ki doğru kişiler doğru anlar ve gerekli adımları bir an önce atarlar. Ben dediğim gibi oyunu bu şekilde gördüğümü, yani bu kadar dalga geçilen bir konuya dönüştüğünü, Twitter'da, kendi Discord'unda, YouTube'da, Steam zaten orası apayrı bir şey olmuş. Bunu gördüğümde birazcık üzüldüm açıkçası. Yani yapılması gerekenleri söyledim. Yapılması gereken tek şey var. Bir oyun geliştirmek için bana kalırsa samimiyet. Samimi bir şekilde çıkın, yapamadık deyin. En azından takdir alırsınız ve en azından insanlar size bir şey der. Yani bak adamlar yapamadı ama yapamadık dediler. Oyunu geri çektiler. Para harcayanın parasını da veriyorlarmış. Scam de değillermiş. Bir yerden ilerliyorlar. Bir şeyi en azından başardılar derler. Bu şekilde ben gidişatı iyi görmüyorum. Neyse, lafı fazla uzattım arkadaşlar. Umarım değerli vaktinizi almamışımdır. Videomu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlar kısmında serbestçe dilediğinizce yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.